Roma karayolu sistemi hakkında bilinen en önemli kaynaklardan biri, Roma İmparatorluğu'nun tüm yol ağını gösteren ayrıntılı bir harita olan Tabula Rogeriana adlı antik bir artefakttır. Bu harita, yaklaşık olarak dördüncü yüzyıla tarihlenmektedir ve on bir parşömenlik bir diziye çizilmiş olup altı metreyi aşkın bir uzunluğa sahiptir. Bu artefakt sayesinde Romalılar, tüm yol ağlarını görüp, fenerler, köprüler ve dinlenme istasyonları gibi önemli referans noktalarını da görebiliyordu. Haritanın en etkileyici yanı, yalnızca yolları değil, aynı zamanda şehirler arasındaki mesafeleri ve imparatorluğun ana noktalarını da göstermesidir. Roma lojistiği ve yönetimi için vazgeçilmez bir belgeydi, imparatorluk yetkililerine tüm toprakları etkin bir şekilde kontrol etmelerine yardımcı oluyordu. Bu harita gibi keşifler sayesinde, tarihçiler Romalıların farklı bölgeleri nasıl birbirine bağladığını daha iyi anlayabiliyorlar, bu da Roma İmparatorluğu'nu gerçekten birbirine bağlı bir sistem haline getiriyordu.